Başkanlarım, saygıdeğer dernek başkanları, sivil toplum örgütlerinin güzide temsilcileri, kıymetli davetliler, basınımızın kıymetli temsilcileri. Akkuşluların dayanışma, tanışma ve eğitime destek gecesine hoş geldiniz diyor. Sizleri en samimi duygu ve düşüncelerimle selamlıyorum. Bu gecenin Türkiye'mize ve ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Eğitim ve öğretim davası bizim için en önemli davaların başında gelmektedir. Eğitimin temel unsuru okullarımızdır. Eğitimdir ki bir milleti şanlı, şerefli, yüksek bir toplum halinde yaşatır veya kölelik veya ve yoksulluğa terk eder diyen baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü. İlim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir, sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır diyen Yunus'u ve tüm eğitim şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anarken bir araya gelmemize vesile olan başta Ankara'da bulunan dernek başkanları ve yöneticilerine en samimi duygularımla teşekkür ediyorum. Burada bir araya gelmemizin amacı eğitime katkı sağlamak ve tanışamayanların tanışmalarına, görüşemeyenlerin de görüşmelerine vesile olmaktır. Şanlı Türk bayrağımızı Türkiye'nin her yerinde dalgalandıran öğretmenlerimiz köylerde, mahallede, mezralarda görev yapıyor. Öğretmen, öğretmenlerimiz annelerin, babaların gönderdiği yavrularımızı Atatürk ilkeleri doğrultusunda yetiştiriyorlar. Çünkü okullarımız demokrasinin temel taşlarıdır. İlçemizde kırk ilköğretim okulumuz, dört lisemiz ve üç yüz elli öğretmen ve personelimizle dört bin dokuz yüz yirmi altı öğrenciye eğitim ve öğretim hizmeti verilmektedir. Bildiğiniz gibi dünya bilim ve teknoloji alanında çok hızlı bir gelişim ve değişim süreci yaşamaktadır. Üretilen bilgiler her iki üç yılda ikiye katlamaktadır. Bilime ve teknolojiye hakim olan ülkeler dünyada söz sahibi olmaktadırlar. Bu nedenle gelişmiş ülkeler bütçelerinden eğitim ve öğretime, bilim ve teknolojiye, eğitim altyapısına ayırdıkları Gün geçtikçe artmaktadır. Ülkemizde de eğitim ve öğretim alanında bütün imkanlarını seferber etmektedir. Her şeyi devletimizden beklemeden bu yolda tüm kuruluşlarımızın güçleri ölçüsünde gerekli katkıları sağlamaları gerekmektedir. Eğitim ve öğretim telafisi olmayan bir gerçektir. Eğitim ve öğretimde başarılı olan öğrencilerimizi geleceğimizin teminatı için maddi ve manevi imkanlarla desteklemek zorundayız. Eğitim hayat boyunca devam eden bir süreçtir. Toplumların gelişmesi, insanlığın refah düzeyine ulaşması, o toplumdaki insanların görecekleri eğitim ile yakından ilgilidir. Güzel eğitilmiş bir milleti yönetmek kolay, esir almak zordur. İlim önemli bir ışıktır. Işıktan uzaklaştıkça karanlık artar. Bilgi insanları olgunluğa ulaştırır ve fikir sahibi yapar. Bilgi önceden görme ve hareket etme imkanı sağlar. Bilgi olmazsa akıl işe yaramaz. Eğitim ve bilginin olmadığı yerde cehalet eğitimi olur. Devlet ve millet olarak amaçlarımıza ulaşmada en önemli unsur okullarımızdır, eğitim ve öğretimdir. Hayırsever vatandaşlarımızın, sivil toplum örgütlerinin ve tüm kuruluşlarımızın katkılarıyla okullarımızın sayılarını artırmalıyız. Eğitim tek başına devlet imkanlarıyla üstesinden gelinmeyecek kadar öncelikli ve önemli bir konudur. Devlet, özel sektör, sivil toplum örgütleri ve vakıfların seferberlik ruhuyla hareket etmeleri, imkanlarımızı artırmasına önemli bir katkı sağlayacaktır. Geleceğe bir iz bırakmak istiyorsak, isimlerimizin ebedileşmesini istiyor isek, şu anda burada toplanmamızın asıl amacında olduğu gibi eğitim ve öğretim faaliyetlerine yardımcı olmalıyız. Bu duygu ve düşüncelerle Akkuşlar platformunun hazırlanmasına vesile olan dernek başkanları ve yönetim kurulu üyelerine, bu gecede bizleri yalnız bırakmayan Sayın Milletvekilime, Sayın Kaymakamlarıma ve değerli misafirlere, emeği geçen herkese teşekkür eder, saygılar sunarım.